Ses bir iki deneme. otuz sekiz şarjımız var. Ses kaydımız başladı. Önce bilekliklerden şöyle bilekliklerimizi göstereyim. Yani Buda'ya gelsek bile yolumuzdayız. Yapacak bir şey yok. Araçtan size ufak böyle ikinci daha bölümden, yeni sezonun ikinci bölümünden ufak bir tüyo verdim. Uzaktan gösterdim, kaçtık. Ne haber?
Evet. İyi. Senden?
Ben de iyiyim ama birazcık güneş canımı sıktı. Tam böyle akşamüstü gelelim dedik. Burada gün batımını izleriz dedik. Çünkü dün burada gün batımı çok güzeldi ama bakın bugün şansımıza oraya bulutlar kapladı. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Biz de daha dedik ki hava kararmadan Alisa ile beraber sizlere dünyanın en büyük, dünyanın en büyük
İkinci Budasını göstereyim.
ikincisi Budasını göstereceğiz. Dünyanın en büyük ikinci Buda heykeli arkadaşlar. Neredeyiz?
Heykeli bakın. Heykel.
Neredeyiz? Neredeyiz? Espírito Santo eyaletinin.
Espírito Santo eyaletinin şehri ben de unuttum.
Mustafa neredeydik biz? İpara, İp, İparasu.
Yapirasu aynen.
İparasu şehrindeyiz.
Espri yapayım mı?
Yap bakayım.
İsmini. Bu şehrin ipi çokmuş. İpirası. İpiyle suyu çokmuş. <laughs> İpiyle su.
Bence İparasu, ip ara su. Bence ipin arasında, ip, iple suyun arasında bir şey var, ara varmış.
Ara su.
Ya beni de karıştırdın kafamı, Allah kahretmesin ya.
Yok. Bu arada
Geldik bir dur, Buda'ya geldik, Buda'ya.
bekle, ben önce bir şey söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Şurası ben sabahleyin çömlek yaptım. Ama yaptığım o kadar iyi değildi ama yine de var, bence güzeldi. Bana bir tane çömlek hediye ettiler.
O zaman o görüntüleri araya sokayım mı?
Evet.
O zaman Alisa'nın çömlek görüntüleri.
Você já fez isso aí alguma vez?
Ne?
Já fez alguma vez alguma coisa no torno?
No. No.
É a primeira vez?
Sim.
Hum. Aí, você põe a mãozinha por dentro assim.
Yetenek var bende ha. Gostei?
Hein? Eu vou te dar, você escolhe uma pra você.
Não, eu quero faz minha.
<laughs> Essa aqui foi igual a essa. Essa aqui ela já secou. Aí quando ela secou, ela foi pro forno, queimou. E agora ela tá durinha. Essa aí tinha que pegar, colocar pra secar, raspar, lixar e ir no forno pra depois tirar pra ficar igual essa.
Nerede kalmıştık? Buda'yı anlatıyorduk.
Önce ben bir yere göstermek istiyorum. Burası bir bilgi vermek istiyorum. Jardim Zen. Burası e, Japonya'da da varmış sanırım öyle bir şey. bin iki yüz yaşındaymış maşallah. Bu şey Böyle bir şey var. Nasıl anlatayım böyle? Bir inanç gibi bir şey. Ben tabii inanmıyorum ama bu bahçe taş yaratıyormuş. Yani hem küçük taşlar hem büyük taşlar yaratıyormuş ve bin iki yüz yaşındaymış. Aynısı Japonya'da da varmış.
Yani nasıl? Bu bahçe kendi kendine taş yaratıyor.
Taş yapıyor.
Çoğalıyor ya, çoğalıyor yani burası.
Yapıyor. Aynen.
Hadi ya.
Evet. Böyle bir inanç var.
Bak şu taşların etrafını bir şeyle dönmüşler. Orada da yine o şekilde taş kendi kendine mi oldu acaba? Taşları öyle bence kendileri yapmıştır ya. Şu etrafındaki çizgileri falan kendileri yaptı yani yapılmış.
Kendi yap.
Burası sürülmüş. Şey gibi ya. Tarla gibi.
<laughs> Ben ilk gördüğümde burası yeşildi. Geceliğin görmüştük geçerken. Ondan sonra ben burayı sandım ki şehrin haritasını yapmışlar. Ondan sonra sabahleyin anladım ben.
Yalnız ayaklarım var ya, ne yiyorsa çok kötü yiyor. Sivrisinek yiyor galiba. Bu bilgi için de teşekkür ederiz size.
Gidelim. Rica ederim.
Ve Buda'dayız. Bu sefer anlatacağım. Bu sefer anlatacağım. Buda'dayız. Dünyanın en büyük ikinci Budası arkadaşlar. Birincisi Çin'de bir şehirde. İkincisi de burada Brezilya'da. Çok şaşırtıcı Brezilya olması. Ben duydum ulan dedim bu kadar büyük değildir. Ama Rio de Janeiro heykeli kaç santimetre?
otuz beş. Yo şey İsa heykeli otuz sekiz.
İsa heykeli otuz, otuz sekiz, bu otuz beş metre arkadaşlar. üç metreden kaybetmiş olayı ama yani Brezilya'nın en büyük ikinci heykeli karşınızda şu an bir Buda heykeli. Bu da neye gösteriyor biliyor musun Alisa? Brezilya gerçekten bütün dinlere insanlar kim buraya gelse gelsin istediği dini istediği şekilde yaşayabilir.
Özgür.
Hiçbir şekilde ayrımcılık yok Brezilyalı insanlardan. Devlet tarafından da yok. Onun için Brezilya devletini bir alkış yap bakalım. Alkışlıyoruz. Alisa'nın anlattığı doğal oluşum ve ufak bir çay bahçesi var. Bir de merdivenler var. Merdivenler nereye gidiyor bilmiyorum ama ben artık konumuzun başlık attığım konuyu anlatmaya başlayayım. Yoksa diyeceksiniz ki ya artık sus bir ya. Siz bir sus ya demeden ben size anlatayım. Evet, biz iltica ettik. İltica ne demek olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsanız Google'a yazıyorsunuz. Google'dan iltica ne demek olduğunu önce okuyorsunuz. Çünkü ben Instagram'da iltica ettiğimi açıkladım. Aman Allah'ım açıklamaz olsaydı. Ne sorular, ne yağmurlar, neler neler söyleyenler, vatan haini diyenler, ondan sonra Allahsız diyenler, neler neler. Bir de evlilik için gelmeye, gel, ben gelsem evlenir miyim diye soranlar. Ya kardeşim Allah'ınızdan bulun ya. Bir şey demiyorum size. Ee, iltica ne demek diye bilmeyenler gerçekten buraya yazmayacağım. Çünkü merak eden yazsın Google'a iltica ne demek olduğunu. Biz iltica ettik. Peki artık bunun sonucunda ne oluyor? Neden iltica ettik? Bir önceki videomuzda biliyorsunuzdur. Pasaportumuzu aldılar elimizden. Pasaportumuzu dediler ki sen kızını okula göndermiyorsun. Geleceksin burada ifade vereceksin. E ben burada vereyim ifade. Hayır. Sen geleceksin orada ifadeni vereceksin. E bilet parası? E yok, gelmen lazım. E gelemiyoruz. Tamam. Tutuklayın. Tutuklanalım. Sorun yok. Tamam. Geldiğimizde tutuklarsınız. Ama biz gelmiyoruz. Bunun için de iltica ettik.
Ee, ne kadar bir süre burada yaşamamız gerekiyor? dört sene beş sene Brezilya'dayız. Brezilya'da yaşayacağız. Hayatımızın yeni akışını Brezilya'ya göre bırakacağız. Peki pasaport olayı, dünya turu, bu anlattığım, daha doğrusu anlatacağım, Instagram'dan anlattım. İşte yol planı, diğer ülkelere gitmek, Kolombiya, Arjantin, arabayla nasıl geçeceksin diyenlere ilticanızı burada başvurusunu yapıyorsunuz. İltica süresinden sonra sizin başvurunuzun sebeplerine göre, durumuna göre sizi sıraya alıyorlar ve bir gün çağırıyorlar. Sizi dinliyorlar, parmak izlerinizi alıyorlar. Size buranın geçici kimliğini veriyorlar. O kimlikle bir sene boyunca geçici olarak veriyorlar bunu. O, o bir o bir senelik verilen kartla hastaneye gidebiliyorsunuz, okula yazılabiliyorsunuz. Bir Brezilyalı'nın bütün yararlanabildiği her şeyden ücretsiz olarak yararlanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Biz o kartımızı aldık. Peki şimdi ne yapıyoruz? Ne bekliyoruz? Biz şimdi asıl kartımızı bekliyoruz. Asıl kartımızı aldığımızda sadece oy kullanamayacağız arkadaşlar. Onun dışında Brezilya'da ehliyet alabileceğiz. Brezilya'da aklınıza gelebilen Brezilya vatandaşının yaptıkları her şeyi biz de yapabileceğiz. Ayrıca seyahat edebileceğiz. Uf, yaşlanmışım ben.
Şunları çıkarken
Yaşlanmışım. Şuradan şuraya çıkarken bu arada orada bak Z harfi gördüm. Birisi sevgilisinin baş harfini yazmış.
baba emin misin onun Z olduğuna?
Bizim aynen Rizeli bir arkadaşım vardı.
Bence o Z değil ya.
Çay bahçesini yapmıştı. Kızın adını yazmıştı böyle. Baş harfini manyaktı. Şimdi aklıma geldi. Neyse. E, Tayland diyorduk, Malezya diyorduk. Başka kıtalar, Amerika, hiçbir yere gidemeyeceğiz. Çünkü pasaportumuz yok. Ama Brezilya'nın bize verdiği kartla biz Güney Amerika'daki ülkelere geçebileceğiz. Oralarda yaşayabileceğiz. Peki başka ne haklarımız olacak? Brezilya bütün vatandaşların haklarından yararlanıyoruz. Bunu söyledim size. Biraz da çevreyi göstereyim size. Hepsinden yararlanıyoruz. Kısa bir süre sonra kartımız verilecek. O kartı bekliyoruz. Seyahat etmeye de önümüzde böylece engel kalmayacak. Peki işin başlığa bile yazdığım o güzel sebepler var ya. Şimdi onları anlatayım size. Kanada'ya nasıl gidiyoruz? Yeni Zelanda'ya nasıl gidiyoruz? Avrupa'daki tüm ülkelere nasıl gidebiliyoruz? İngiltere'ye nasıl gidebiliyoruz? Brezilya vatandaşları arkadaşlar elli altı ülkeye daha vizesiz şekilde gidebiliyor. Türk pasaportunun dışında. Bu arada ben Türk vatandaşlığından çıkmıyorum. Türk pasaportunu da hani iptal falan değil, sen bundan sonra alamazsın değil. Sadece değiştiremiyorum. İfadeye gitmediğim, ifademi vermediğim için Türkiye'de. Ama konsolosluk bana şunu söyledi. Dedi ki sen burada oturum izni aldıktan sonra artık burada yaşayacağını beyan ettiğin için biz senin o zaman ifadeni alabiliriz dediler bana. Yani her şey o gelecek olan karta bağlı. Karta geldikten sonra ben aslında ifademi ve ifademi de vereceğim. Kendi haklarımı Türkiye'de avukatım aracılığıyla arayacağım. Orada haklı çıkarsam eğer zaten pasaportumu burada yenilemek zorunda kalacaklar. Ama yenilemeseler bile dört sene sonra Brezilya vatandaşlığı hakkımız gelecek. Çünkü burada bir senedir buradayız. beş sene yaşamanız gerekiyor. beş sene sonra dil sınavını geçip Ee, ve burada hiçbir şekilde suç işlemediğimizde, bütün kurallarına uyduğumuzda beş sene sonra vatandaşlık alacağız. Tabii ki bunların şartları falan var. Ben size bunları üstü kapalı şekilde anlatıyorum. Ee, her şeyi anlatamam çünkü. Ee, kendi anlatabileceğim şekilde anlatıyorum. Siz gereklisini Google'a yazın. Google zaten size anlatır. Ama gerçekten bu konuda buraya iltica etmek istersiniz, ilticalık sebepleriniz vardır. O zaman da bana yazın, çekinmeyin. Ben size her şekilde destek olmaya çalışırım Brezilya'da iltica konusunda. Onun dışında ne demiştik? Ee, evet, pasaport alacağız. Pasaport aldıktan sonra bu saydığım ülkelere gitme hakkımız var. Mesela Brezilya vatandaşları Avrupa'ya senede üç ay ve altı ay ülkeden ülkeye değişiyor. Vizesiz bir şekilde gidip çalışabiliyorlar. Aslında çalışmaları şöyle, yani yasa dışı çalışıyorlar. Ama biliyorsunuz Almanya'da birçok yerde insanlar yasa dışı çalışıyor. Ben şimdi İngiltere'ye gidersem çalışmayacak mıyım? Tabii ki çalışacağım. Ee, Amerika'ya gitsem kendi cebimdeki parayla mı yaşayacağım? Tabii ki çalışacağım orada. Bu şekilde hayatımı o şekilde devam ettireceğim. Ama Kanada, Yeni Zelanda, İngiltere, Avrupa'daki tüm ülkeler ve Portekiz'de yaşam hakkı, bir sene boyunca kalma hakkı elde edeceğiz. Yani istediğimiz kadar kalabileceğiz Portekiz'de de. İş de kurabileceğiz. Yani bu şartları hepsini düşündüğümde dedim ki sen bu fırsatı kaçırmamalısın, bunu yapmalısın. Ee, ve buna bu yola girdik. Arabamızı aldık. Arabamızı sizlere çok az dışından gösteriyorum artık yavaş yavaş. Çünkü arabanın bu videodan sonra arabanın alma süreciyle alakalı Metin abiyle beraber, Atilla ile beraber araba bakmaya gittik. Arabayı satın alma süreçleri, onların videolarını günümüz videolarıyla beraber sizler için mixleyeceğim. Sizlere tekrardan güzel sunumlar hazırlayacağım bunlarla da alakalı. Onlar da bir sonraki videolarımızda başlayacak. İltica ile alakalı ben çok hızlı şekilde anlattım çünkü kolay anlattım. Siz yine kafanıza takılanlara yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben hepsine elimden geldiği kadar cevaplarım. Bu arada iltica konusunda ülke ismini yanlış söylemişimdir. Ülke işte vize süresini yanlış söylemişimdir. Aman alta yorum yazmayın. İşte ya, ya gerçek Portekiz bir sene değil de altı ay ya da şurası İngiltere üç ay değilmiş de işte bir aymış. Yani olabilir. Ben size tekrar söylüyorum. Araştırın doğrusunu. Ben kendi bildiklerimi, kendi öğrendiklerimi sizlere anlattım. Evet arkadaşlar, videomuzu izleyip beğenirseniz bizlere destek vermiş olursunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani ben çalışmadan konuştum. Bu videoyu öyle hazırladım. Doğaçlama bir şekilde sanki arkadaşıma anlatırmış gibi anlattım sizlere. Dediğim gibi sorularınız varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de onları sizlere cevaplandırayım. Yine e, ilk videoda da birçok yorumu kaldırdım. Yine bu şekilde bu, bu yorumun altına da kötü yazanların yorumlarını kaldıracağım. Yani bir daha yazmalarına izin vermiyorum böylece. Öncelikle herkese benim kararıma saygı göstermelerini istiyorum. Ben sizin için kararlarınıza saygı gösteriyorum. Farkındaysanız onlar da sizin kararlarınız, sizin hayalleriniz. Lütfen kötü yorumlarda bulunmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Bir şey söyleyeceğim ilk, ondan sonra da söyleyeceğim şey. Ha, evet. Bence herkesin görüşüne saygı duymalısınız. Çünkü mesela diyelim ki bir insan bir şey tercih ediyor. Mesela başka bir başka bir yolu tercih ediyor. Başka bir vagon tercih ediyor. Ama siz başka bir vagondasınız. Başka birine gel gel diyemezsiniz. O, o kişinin tercihidir. Bir de şurada şeyleri göstermek istiyorum.
Balıklar var orada kocaman. Bak.
Onlar koyu balığı galiba, biliyor musun Esma?
Koyu balığı ne?
Kadın video çekiyor bir dakika.
Koyu balığı ne?
Ko- koyu balığı diyorlar işte, Japon balığı diyorlar bunlara. Benim kolumda dövmesi var ya.
Aa baksana. Şu beyaz çok tatlı değil mi?
Bilmiyorum, beyaz hoşuma gitmedi. Benim şu biraz daha böyle kırmızı olanlar sanki daha etli gibi duruyor. Bir şey söyleyeyim mi? Barbunu çok seviyorum bak. Barbun kırmızıdır. Löp gibi eti var. Of diyorum.
Babacığım bir saniyede, bir saniyede lütfen balığı yemeyi değil de balığa bakmayı düşünebilir misin?
Bir de yumurtalı pişirdiysen onu var ya.
Ben balığı yemekten nefret ederim mesela ama balığa bakmayı severim. Bak nasıl garip yüzüyor canlı. Ayrıca baba sen öteki balığı değil bu balığa bak.
Kimseye baktım falan yok. Benim önüme bakıyor.
Baba.
Ya senin bu kıskançlık krizlerin var ya. Ayrıca kadına balık dedin.
Baba ne yapıyorsun?
<laughs>
Çünkü kadın balık etliydi. Ben yalan söylemem.
Görüşürüz bu da. Kendine iyi bak. Bu videomuza lütfen beğeni atıp e, yorum atmayı da unutma. Yine ben inanıyorum ki bu videodan sonra buraya gelecekler vardır. Onlar da bize buradan fotoğraf atarlarsa seviniriz.
Evet.
Hadi kapat, kapatamadım videoyu.
Tamam, video benim, abone olun. Kötü yorum yapmayın. Herkesin kararına saygı duyuyorum.
Tamam, uzatma uzatma uzatma.
Ee, öyle işte ya.
Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi bakın.
Ben kapanışımı yapacağım.